İbn Abbas bildiriyor. Yahudi liderleri olan Huyey bin Ahtab ile Ka'b bin Eşref, Mekke Kureyşlerinin yanına geldiler ve Resulullah'la savaşmak üzere onlarla anlaşma yaptılar. Kureyşler onlara, sizler eski ilimleri biliyorsunuz ve bir kitabınız var. Bizim ile Muhammed'in durumunu söyleyin deyince onlar, sizler nasıl birilerisiniz ve Muhammed nasıl biri diye sorunca Kureyşler, biz en güzel develeri keseriz, su kaynaklarında süt dağıtırız, esirlerin fidyesini verip kurtarırız, hacılara su dağıtırız ve akrabalık bağlarını gözetiriz dediler. Onlar, peki Muhammed nasıl biri diye sorunca Kureyşler, Muhammed kimsesi olmayan biridir. Akrabaları birbirinden ayırdı. Gıfar oğullarından hacıları soyan kişiler kendisine tabi oldu diye karşılık verdiler. Onlar, yani Yahudi liderler, o zaman sizler onlardan daha hayırlısınız ve daha doğru yoldasınız deyince de Yüce Allah Nisa suresi 51. ayet-i kerimeyi indirdi. Kendilerine kitaptan nasip verilmiş olanları görmüyor musun? Onlar cibt ve tağuta inanıyorlar ve diğer inkar edenler için, kafirler için bunlar iman edenlerden daha doğru bir yoldadır.